Başlayacağız. Apple vs Samsung reklam savaşları, tasarımcı dahi.
Yeni bir reklam savaşına hazır mıyız? Bu sefer konuklarımız bayağı ünlü. Sık sık kendi aramızda da tartıştığımız bir mevzu bu. Samsung vs Apple. Özellikle Samsung etkinliklerinde veya reklamlarında direkt olarak Apple'a saldırmakta bir sakınca görmüyor. Daha doğrusu bundan hiç korkmuyor. Ve Samsung her zaman Apple'dan yenilik olarak bir tık önde
Ben bir Apple'ın şeyini hatırlıyorum. Zamanında herkes BlackBerry kullanıyordu. Tamam mı işte o herkes işte BB neydi? BB BlackBerry mesela BBM. Herkes işte BM, BBM ekleyin yakışıklı kardeşimi. Trene katılmak ister misin? O muhabbetler döndüğü zaman orada bir reklam vardı işte. BlackBerry işte karadut mudur nedir? Karadut elmayı delip geçiyordu, sonra Apple bir de karşı reklam yaptıydı. Dut bir koyuyordu böyle dağılıyordu hepsi.
olduğunu göstermeye çalışıyor. Genelde vurguladığı şeyler iPhone'un depolama
Tabii de onun trenleri vardı. Ekleyin yakışıklı kardeşim falan işte 50 kişiye mesaj atıyordu. O da onu ekleyin güzel arkadaşımı falan.
sorunları, özellikle geçmişteki su geçirmezlik sıkıntıları, iPhone'da kulaklık girişinin olmaması veya çentik tasarımı falan. Bununla ilgili şeylere özellikle vurgu yapmış. Gelin diğer markaların da dahil olduğu, tabii ana planda Samsung'da Apple olacak ama diğer markalar da dahil oldu tabii, BlackBerry falan hepsi girdi yani işin içine. Bu savaşlara bir yakından bakalım.
Aa, BlackBerry de dedi bak.
Sırasıyla neler varmış. Başlıyoruz.
Bu arada Apple hep, benim hatırladığım Apple hepsini güzel dodge'ladı. Dur bakalım Samsung ne yaptıydı la?
Şimdi ilk reklamımızda yıllarca iPhone satın almış, onu kullanmış bir gencin nihayetinde pes ederek Samsung'a geçmeye karar vermesini anlatan bir reklam çalışması. İzleyelim.
Guess what I just got?
I used to be spellbound in
Evet, şimdi burada mesela ilk depolama sorununu yaşadı. 2013'e geldik.
your arms.
Hello again. Hi. That's a big phone.
With all of your conniving, you
İşte böyle telefonla özel kalemle falan zarif bir şekilde
Samsung mu Apple mı? Herkes yazsın baba. Apple mı Samsung mu? Samsung, Samsung, Apple. Apple. Ben Samsung'a nerede küsmüştüm biliyor musunuz mu? Samsung'un telefonu vardı bende. İkinci telefonum mu neydi? Abi onu bir düşürdüm, düşürür düşürmez kırılmıştı. Ve yani çok az kısa bir mesafeden düşürmüştüm. Ondan sonra bir Samsung'a küsmüştüm. Sonra da Apple'a alışınca bir daha iPhone'u bırakmadım yani. Ama yeni Samsung'ları hiç denemedim. Şeye falan da çok iyi diyorlar. Xiaomi'ye falan da bayağı iyi diyorlar, evet.
numarayı böyle kaydediyor. Küçük küçük
Ama yeni Samsung'ları hiç denemedim.
atıflar başlamış.
lost your charm.
You built the flame that warmed my heart, but your lying and cheating
Kız Samsung'la düşünce bir şey olmuyor suya.
Olur bu arada ya. Nasıl olmaz? Xiaomi, evet, Xiaomi'lere güzel diyorlar.
Ama bizimki pirinci yatırıyor.
has torn us apart.
You gotta send me that pic.
And I'm moving on.
Ay, müzik dinlerlerken. Ama hakikaten o şeydi ya, biraz uyuz bir olaydı ama şu anda daha kullanışlı olduğuna inanıyorum tabii. Kulaklık olayından sonra çağ atladı, o ayrı bir mesele. Ama o zamanlar tabii biraz sıkıntılıydı yani. Kulaklık takmak için bir aparata ihtiyaç duymak biraz itici bir durumdu.
The loving care. Oh, I'm moving on.
Evet, Samsung'a geçince tabii böyle aşağılayıcı bir tavırla Apple mağazasının önünden geçiyor falan. Fena değil, güzel bir başlangıç. Şimdi bu savaş devam ederken tabii kendi aralarında Apple'la Samsung'un diğer markalarda rahat durur mu? Onlar da dahil olmayı seviyorlar böyle şeylere. En son Samsung'la Apple'ın arasında savaş olurken Nokia Lumia'da bundan
Bir de ben yanlış hatırlamıyorsam benim bildiğim Android kullananların Instagram'da bir problem, storyleri falan kasıyor. O düzeldi mi mesela? iPhone'da mesela öyle bir şey yok ama Android kullananlar story attığı zaman kasıyor ya. Hala var mı? Düzeldi mi? Düzelmedi diyen de var, düzeldi diyen de var, anlamadım.
faydalanmış. O da bir tanıtım reklam videosu çıkmış. Onu da izleyelim beraber şimdi.
I am delighted we could share in the serenity and joy of this beautiful day as we come together to celebrate the commitment of these two young
Excuse me. Would you mind moving your enormous phone?
You mean the enormously awesome galaxy?
Search One Trick Pony.
Aren't you a little young to have an iPhone?
You want to go?
I sheep, copy bots.
Autocorrect this.
Şimdi burada iki firmada mesela Samsung kendi özelliklerini sayıyor.
Apple'da kendi özelliklerini.
iPhone kullananlar işte otomatik düzeltmesi var, şuyu var, buyu var. Birbirleriyle bu şekilde özelliklerini söyleyerek savaşmaya başlıyorlar videoda. Düğün sırasında.
Is there an app for that?
Search karate. Karate!
You think if they knew about the Nokia Lumia, they'd stop fighting all
Aa! <laughs>
Nokia Lumia'yı bilselerdi böyle savaşmaya devam ederler miydi tarzı bir muhabbet geçmiş.
I don't know. I think they kind of like fighting.
Yanında kız da bilmiyorum ama dövüşmeyi seviyorlar galiba diyor. En sonunda don't fight, yani savaşmayın tarzı bir yazı yazmışlar. Güzel. Nokia'da işte arada ben sizle savaş...
Nokia'da arada şey. Nokia baba. Siz savaşı ilk başlarda kaybettiniz var ya, zamanında her yer Nokia'ydı baba. Her yer Nokia'ydı. O Nokia'nın şişko telefonları. Nokia çok iyiydi baba ya zamanında. O özellikle o şişko telefonu vardı ya. Herkes o Nokia'yı kullanıyordu oğlum. Sonra ne olduysa Nokia bir yerde patladı.
Bak şu şu. Nokia'nın bir şişko telefonu vardı. Onu alan havalı oluyordu. Bakayım. Şu. Bak şu 66 çift 0. Bir de bunların zamanında bir tane Nokia'nın da bir telefonu vardı. Megapikseli çok iyiydi. O bu da olabilir. Var ya kamerası falan bayağı iyiydi. Ama bir yerde Nokia bu savaşı kaybetti. Yoksa herkes Nokia kullanıyordu.
Savaşamam da siz de savaşmayın tarzı olmuş. Şimdi en sevdiğim efsane reklam savaşı budur. Bayılıyorum ya. BlackBerry ile Apple'ın bir savaşı olmuştu.
Aa bu.
Yani bir video rekabeti olmuştu ufaktan. Ama acayip yani.
Bu.
Şimdi BlackBerry böğürtlenle böyle kurşun atar gibi elmayı parçaladığı bir video yayını. Muazzam
Bir de Johnny bak, BlackBerry de bir ara piyasayı BlackBerry yönetiyordu. Lan ne olduysa bir anda adamlar silindi la. Hatta bir de bir hack mek bilgi sızdırma muhabbeti falan döndü yanlış değilsem. Tam hatırlamıyorum detayları ama bir anda silindi ya.
Bu arada. Dünyanın ilk dokunmatik ekranı BlackBerry'si falan gibi bir video paylaşmış. Tabii Apple durur mu? Yani sen Apple'ın elmasını parçalamışsın abi yani, değil mi? Bir dönüş yapacak illaki. Şöyle olmuş. Aynı videoyu alıp şu şekilde güncellemiş Apple'da. Paramparça.
Güzel reklam baba.
Çok iyi ya. Çok iyi. Yani sen elmayı parçaladığın bir video yayınlıyorsun. Sonra ona bir dönüş oluyor. Böğürtlen paramparça oluyor bu sefer de. Bu arada böyle son 10-15 yılda
Ya orada diyor ki simple facts, yani gerçekler gibi mi? Öyle bir şey, tam facts tam çeviremedim de işte yani doğrular, gerçekler yani. Böyle bir şey, basit gerçekler ha.
Samsung'la Apple arasında inanılmaz bir dava savaşı olmuş yani. Apple sürekli dava açmış Samsung'a mesela. Hatta şöyle bir muhabbet var, ne kadar doğru bilinmez. Bir ara Samsung çalışanları iPhone'u böyle piksel piksel birebir aynı şekilde yapın diye talimat verdi. Yani öyle bir muhabbet var. Bununla ilgili hatta 132 sayfalık bir belgede oldu
Bir de şey muhabbetim vardı. Samsung Apple'a olan dava borcunu bozuk paralarla ödedi. <laughs> Öyle bir muhabbet mi vardı? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
söyleniyor. Hatta Apple bu davalardan tabi sağlam paralar da çevirdiği olmuş. 120 milyon dolar kazanmış. Şu kaydırarak kilit aç patenti varmış Apple'ın. Samsung bunu kullanınca Samsung'a dava açıyor. 120 milyon dolar para alıyor. Güzel para.
You are terrible.
I can't see.
Oh, turn up the brightness.
Oh, oh, oh. Sorry,
Şimdi burada iki kişi böyle birlikte artık sevgili, eş neyse oyun oynuyorlar. Arkadaş da olabilirler. Bilmiyorum orası. Birlikte telefondan karşılıklı oyun oynuyorlar durakta oturup. Ama biri diyor ki işte iPhone kullanan diyor ki göremiyorum hani nereden saldırdığını falan diye.
buddy. You know, some of us destroy zombies and some of us feed them.
How am I supposed to win? Your screen is like as big as my phone.
Not everything's about
Yani senin ekranın benim ekranımdan daha büyük olduğu için kazanamıyorum tarzı bir muhabbet.
winning.
I like to win.
Samsung'un ekranı daha hep böyle bir yerlerden atıfta bulunmuş. Açığı bulduğumu yapıştırmış zaten Samsung. Sanki Samsung daha çok saldırmış. Yani Apple fazla sallamamış gibi bir durum mu var anlamadım burada. Videoyu ufak bir bölüyorum, hemen devam edeceğiz. Sizleri bu videonun sponsoru Envirworld'den
There they are.
teşekkür ediyorum. Şimdi reklam savaşına devam ediyoruz.
There they are.
Hey.
Clustered around power outlets, near the recycling bins.
Did you jiggle it?
Stained
Bu reklamı ben hatırlıyorum. Bu reklamı ben bir izlemiştim sanki. Şimdi burada iPhone kullananların hepsi prizlere mahkum.
Aleykümselam.
Yani hepsi böyle telefonu sürekli şarj etmek zorundalar.
Ses full baba ya. Videoda ses kısık.
Şarj, şarj, şarj değil şarj. Telefonlarını hep şarj etmek zorundalar. Sürekli olarak prize yakın olmak zorundalar.
Ne alaka ya?
Mesela direkt.
carpeting and bathrooms. Tethered to the wall.
Tuvalette, her yerde yani.
Denied the freedom to enjoy even the most basic things. Like grabbing a drink or sharing a laugh with your coworkers or sitting with
Öyle benim şarjım hızlı bitmiyor baba vallahi benim şarjım dayanıyor. Ne var sende? iPhone. Dayanıyor benimki. Yani yeni model de değil benimki. Eskiden de ben de iPhone 5 6 mı 5 kullandım ben herhalde. iPhone 5'te de benim öyle bir problemim yoktu baba, takır takır gidiyordu. Tamam eskiden de iPhone kullanıyordum oğlum. Sadece iPhone'un şarjı nerede bitmeye başlıyor biliyor musun? İkinci seneden sonra artık oyun oynuyorsan sıkıntı.
someone you know.
Says the new iPhone's coming out
iPhone. Bir sponsorluk bak, burada sizi savunuyorum. Herkes bana saldırıyor.
soon.
Hope it has a better battery.
Totally.
You're stuck here until your battery says so.
Really?
After all that time.
I gotta plug in. You coming?
Çok iyi ya.
Actually, I'm okay.
Are you changing your battery?
Yep.
Is that the new Samsung?
Yep. Have a good one, man.
Don't be a wall hugger.
Sorry.
Get ultra Power saving mode and interchangeable
Ya baba yine aynı muhabbet. Nerede bir araba muhabbeti de mi aynısı oldu? iPhone siklemiyor bence bak. Apple'ın umurunda değil, Samsung saldırıyor. Apple'ın umurunda değil. Şu anda Samsung saldırıyor.
battery on the Samsung Galaxy.
Ama Apple bir cevap verecek.
The Next
Kolonada da öyleydi. Bakalım.
Big Thing diye bir kampanya başlatmıştı hatta Samsung. Bariz olarak aslında Apple'a bir savaş kampanyası gibi düşün. Yaptığı bütün tanıtımlar aslında Apple'a, iPhone'a atıfta bulunan reklam kampanyaları. Bu da onlardan biri mesela. Şarj kapasitesi, ne bileyim su geçirmezlik. Hep bu tarz konulara, yani Samsung'da olan iPhone'da olmayan her şeye atıfta bulunmuş. Ama şarj problem, şarj. Allah'ım ben bunu okumakta niye bu kadar zorlanıyorum? Şarj problem, şarj ağzını kıracağım.
Ben tak şarj ne önemi yok ki reis, söyle geç.
Şarj nasıl okunur? Yıllardır içinden çıkamadığımız bir mesele. Şarj.
Şarj.
Teşekkür ederim. Bu kadar.
Şarj.
YouTube nasıl bir mecra ya? Efendim şarj. Samsung
Yarrağıma bak, iPhone'u eskiymiş. Ay ay eski amına koyayım. Yenisini almak zorunda mıyım? Amcık niye küfür ediyorsun? Allah, bu telefon ölene kadar almayacağım. Bundan önceki telefonum iPhone 7 idi. Bu da iPhone 11. Bu telefon patlayana kadar almayacağım. Zorunda mıyım? Öyle bir zorunluluk mu var? Yenisi çıktı diye almak zorunda mıyım? Bu ne zaman ölür? Bu ne zaman patlar? Bak iPhone 7'de de öyleydim. Öldü artık beni bırak dedi Mert Baba, beni bırak dedi. Bunda da artık bu ölecek. Diyecek ki beni bırak artık. Muhtemelen 4 seneye 5 seneye ölür. Diyecek ki beni bir bırak artık daha bak. Instagram'a bile giremiyorum diyecek. Tamam baba. iPhone 11 eski mi? Eski. Sevgili arkadaşlar, iPhone 12, iPhone 13, iPhone 14. 3 model eski ki bunun aralarında ara modeller de var. Nasıl eski değil? Daşak mı geçiyorsunuz? Yok, yeni yeni çıktı.
her zaman işte şarj konusunda şarj ben bak burada senin telefonun diyor. O telefondan iPhone'a geçiş yapıyor. Hani çok daha iyi destek anlamında ama çok güzel. Küçük tanıtımlar çok iyi olmuş yani. Bakın burada da mesela senin store, Apple'ın store var bir de. Genel diğer telefonları, cihazları, marketleri böyle post çıkabilir demiş kısa. Bu çok iyi ya. Bunu
Bak iPhone iyi. Bak iPhone'u ben o nasıl bir yorum? Allah senin belanı vermesin. Amına koydu. Bu ne kardeşim ya? <laughs> Kafayı mı yedin sen amına koyayım ya? Yazdığı şeye bak, terbiyesiz herif. Tüh. Allah senin belanı vermesin.
Hakikaten yaşıyorum mesela Samsung falan kullanırken Android cihazlarda marketi biraz daha problemli olabiliyor. Çünkü ince eleyip sık
Benim bir de iPhone, yani yanlışsam düzeltirsiniz de. Benim bildiğim baba Apple'da App Store'dan işte oradan buradan hacklenme olayı çok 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 daha az. Yani virüs falan bulaşma ihtimali çok az ama Android'de virüs bulaşma ihtimali fazla. Hack değil daha doğrusu, yanlış söyledim. Virüs. Virüs Apple'da, iPhone'da çok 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 az. Ama diğerinde mesela Android'lerde falan fazla diye biliyorum. Yanlışsam düzeltin. Siber güvenlikçiyim doğru, eyvallah. Tamam, tartışma kapanmıştır canım.
dokuyor mesela Apple o konuda ilk sıraya koyabilirim. Marketindeki uygulamalarda sürpriz çıkma ihtimali çok az. Ne olduğunu biliyorsun. Ama şeyi çok yaşıyorduk mesela. Samsung'da kullanırken aynı cihazı bir şey uygulama indiriyordum. Uygulamanın adı, ne bileyim görseli falan her şey başka. İçi bambaşka. Çok rahatsız edici olabiliyor. Yani burada iPhone'la olabiliyor. Yani burada iPhone'la her çeşit çekinebilirsin diyor yani kısacası.
Felix?
Ha, ne oldu şimdi, kahveyi aldı. Adam
Name, date of birth.
Felix. November 5th, 1986.
Veri saklama hakkında mı bir şey bu?
Herkes her şeyine karışıyor ve her şeyine dahil oluyorlar her şeye. Felix'in. Güzel. <laughs> Seni kimin takip edeceğini
Aa baba reklam güzel.
sen karar ver diyor. Evet, bu bana hatta bir yerden sonra çok rahatsız edici geldi ama biraz da mantıklı aslında. Yani seni hangi uygulamaya takip edeceğini sen karar veriyorsun. Her girdiğin uygulamada özellikle soruyor. Erişebilsin mi senin bilgilerine gibi.
Tutsek hoş geldin.
Tabi buradaki savaşların çoğu değişti yani. Çoğu özellik mesela Samsung'da varken Apple'da yokken işte iPhone'a geldi daha sonra. Cihazlar kendini geliştirdi tabii. O zamanın koşullarıyla yapılmış reklam atıfları bunlar.
Ya bu arada şey diye bir şey yok. Ona inanma, Apple hacklenmez diye bir şey yok. Kaç tane ünlü insanın şeyini hacklemediler mi baba? Neydi o? Neydi lan onun adı? iCloud. iCloud'u hackleyip hackleyip fotoğraflar her şeyi. Ya hacklenilir baba. Hacklenilmeyecek bir şey yoktur. Sadece güvenliği daha fazla yani iPhone'un. Ama onun da benim zaten hack değil, benim orada dediğim şey. Ne denir? Benim orada dediğim güvenlik, yani virüse karşı. Virüs güvenliği şeyin fazla abi. iPhone'da virüs olayını ben çok duymadım Apple'da. Ama iCloud biraz farklı tabi.
Virus.
How long do we have to keep untangling for just a little taste of power?
Burada da mesela işte sürekli kablolarla uğraşanlar gördüğünüz gibi. Kablolarla uğraşmayın diyor kısaca.
Who knew charging could be so joy you charge?
Samsung'un kablosuz şarj özelliği var diyor. Onu göstermiş.
Artık Apple'da da var bu.
iPhone'da cüzdandan biletini QR kodla okutmaya çalışıyor burada. Diğer arkadaşımız da telefonunu okutup geçiyor. Tabii yıllar süren bu savaş neticesinde ben şeyi gördüm. Mesela Pepsi ile Coca-Cola'da da aynı şey durum vardı. Yani Coca-Cola'nın bir iki tane üç tane ise yaptığı atıf mesela bu reklam savaşı diyoruz ama Pepsi'nin çok daha fazlaydı. Yani biraz da şey var, kimin pazarda daha çok öne çıkması gerekiyorsa tabii ki o hani yapıyor böyle şeyi, savaşı. Ben burada Apple'ın çok fazla bir hareket yaptığını görmedim. Samsung da bayağı bir çalışmış, bayağı bir uğraşmış yani.
Evet.
Hoş bir savaş ya, fena değil yine yani. Bundan sonraki savaş muhtemelen şey olacak. Audi, BMW olabilir yani o tarz araba markalarının üzerine bir savaş yapacağız.
Baba onu izledik baba.
Onlarda da çok güçlü şeyler var. Ona da bir el atacağız yani.
En güzel orada Audi'nin bak. En güzel reklam Audi'nin.
Bakalım neler dönmüş, neler olmuş. Biraz daha detaylı bakmak lazım. Özellikle Audi ile
Bak izlemediyseniz size de izleteyim onu. Audi şaşırtan reklam. Bu harbi çok iyi baba. Bu benim gördüğüm en iyi reklam. Bir arabada ne istersin? Design, tasarım, Alfa Romeo. Rahatlık, konfor, Mercedes. Güvenlik, Volvo. Çokomel hoş geldin. Sportiflik, BMW. Hepsini bir arabada istiyorsan Audi baba. Çok güzel düşünülmüş. Bu reklamı tasarlayan adam var ya, kaç milyon para almıştır. Kaç milyon. Harbi çok milyon para almıştır bu adam. Baksana baba, adam fikir çok iyi. Fikir mükemmel. Bir de çok agresif ama şu reklam da güzeldi. Pepsi Coca Cola Vending Machine. Şu reklam. Çok agresif ama bu da iyi. Değil la bu. Nike logosunu yapan kadın 20 dolara yapmış. Ama düşünsene, 20 dolara işi yapmış ama kadın portfolyosuna mı, portföyüne mi, CV'sine mi artık ne, portfolyo mudur nedir? Ona ben Nike'ın logosunu yaptım diyebiliyor o kadın oğlum. Parası önemli değil. Yani kadın ben Nike'ın logosunu yaptım. Daha ne? Ne zaman Gaming ile bilgisayar toplayacaksınız ha?
Evet
Paylaşınca izlersiniz canım.
Oğlum video çekmek çok zor. Bu çok agresif bir reklam bu arada da. Harbi agresif bir reklam. Video çekmek harbiden zor bak. Ben bir de harbi zorlanıyorum. Gerçekten zor baba video çekmek. Yani ben yayın yaptığım için alışık değilim. Harbi zor. Bizim reklamcılık dersi en akıllı ve güzel reklam diye hocanın izlettiği bir reklam var. Olay şu. Firma 15 saniyelik reklamda Whopper menüyü tanıtmak istiyor. Tanıtmak istediği yerde Google akıllı asistan çok fazla kullanılıyor. Yaptıkları reklam da şu.
You're watching a 15-second Burger King ad, which is unfortunately not enough time to explain all the fresh ingredients in the Whopper sandwich. But I got an idea. Okay, Google, what is the Whopper Burger?
According to Wikipedia, the Whopper is a burger
consisting of a flame-grilled quarter-pound beef patty,
sesame seed bun, mayonnaise, lettuce, tomato, and sliced onion.
pickles, ketchup,
The problem is the definition.
Asiktir. Zekaya bak lan. <laughs>
The Whopper is a burger
consisting of a flame-grilled quarter-pound beef patty,
sesame seed bun, mayonnaise, lettuce, tomato, and sliced onion.
pickles, ketchup,
The problem is the definitions are coming from the Whopper's Wikipedia page.
People trolled the absolute hell out of Burger King by constantly changing what Wikipedia.
Google hatta bir ara What is Whopper'ı yasaklamış. Anlamadın. Johnny, insanlar bak evinde şu Google Asistan mıydı bunun adı? Şöyle bir şey var. Sen buna sesleniyorsun, bir şey diyorsun işte, sesli komutla evini de yönetiyor. Bilgi de veriyor, tamam mı? Bu adam da 15 saniyelik reklamda Google Asistan'ına komutu veriyor. Senin evinde Siri gibi ha.
Google.
Adam da bu reklamda bunun komutu veriyor. Senin evinde bildiğin Whopper'ı anlatıyor.
What is the Whopper Burger? I got an idea. Okay, Google, what is the Whopper Burger?
According to Wikipedia, the Whopper is a burger
consisting of a flame-grilled quarter-pound beef patty,
sesame seed bun, mayonnaise, lettuce, tomato, and sliced onion.
pickles, ketchup,
Wikipedia değiştirebildiğinden insanlar açıklamayı he trollediler demek ki.
The problem is the definitions are coming from the Whopper's Wikipedia page.
People trolled the absolute hell out of Burger King by constantly changing what Wikipedia said.
Patty made with 100%.
Hatta arada ben de video izlerken şey oluyor. Hey Siri. Bak şimdi ben dedim belki bazılarınızın Siri'si açıldı, anladın mı? Açıldı mı lan? <laughs>
Medium-sized child.
And after a few back and forth entries, Burger King eventually restored the original.
Ya bazı kişilerin açılıyor işte. Bazen YouTube'da video izlerken oluyor bana ya. Saçma sapan bir şeyden. Samsung mu var? Samsung'unki ne? Hey Alexa! <laughs> Doğru mu dedim? Dergi kapağında kehanet.